Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımda yapılışı çok kolay, çok güzel örgü modelin anlatımını yapacağım. Nerede isterseniz orada kullanın. İster bebek battaniyesi, ister bebek yelekleri, ister atkı berelerde, ister kırlentlerde, isterseniz kendinize bluz veya başka bir örgü çeşitinde kullanabilirsiniz. Bunun için iki tane ip kullanıyorum. Tığ numarası ise 2.75 milimlik bir tığ kullanıyorum. Elinize yatkın olan herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, modelimiz 2'nin katlarından oluşuyor. Artı en sonunda bir tane ilmek eklemesi yaparsınız. Ön hazırlığım yok, modeli ilk defa burada beraber yapacağız. Öncelikle krem ipimden başlıyorum. 2'nin katları artı bir tane ilmek eklemesi yapıyoruz. Göz kararı bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Hemen bakın bu şekilde. İkinci zincirimi sık iğne yaparak döndüm. Sıradakine sık iğne yaparak döndüm. Bu şekilde 2'nin katları en sonunda bir tane ekleme yaparsınız. Böyle hesaplayabilirsiniz. 2 2 en sonuna iki tane, en sonuna bir tane ekleme yaparsınız. Artı bir ilmek en sonuna ekledim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. İkinci sırama yaparken bir tane zincirimi yaptım, örgümü çevirdim. Baştaki sık iğnenin içine batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Bir zincir, bir atlayıp ikincisine bir tane sık iğne. Bir zincir, bir atlayıp ikincisine sık iğne. Bir zincir, bir atlayıp ikincisine sık iğne. Bir zincir, bir atlayıp ikincisine sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Bir zincir, bir atlayıp ikincisine sık iğne. Bir zincir, bir atlayıp ikincisine sık iğne. Bir zincir, bir atlayıp baştakine bir tane sık iğne yaptım. Şimdi burada ikinci rengime geçiyorum. İkinci rengime geçerken Hemen girişte bir tane zincirle ipimi sabitledim. Bu şekilde sıkıştırdım. Daha sonra ip kesmediğimiz için burada bu kalabilir. Aradan gizleyebiliriz. Girişte 3 tane zincirimi yaptım. Başına doladım. Bu bizim kenar ilmeğimiz. Bir tane zincir yapmıştık. Oraya bir tane trabzan yaptım yarım. Başına doladım yine yarım trabzan. Başına doladım yine yarım trabzan. Toplamda 3 tane trabzanım oldu. Baştaki zincirle beraber 4 tane oldu. Dördünü birlikte çektim. Bir tane zincirimi yaptım. Başına doladım. Sık iğneye dokunmuyorum. Aradaki zincir boşluğu vardı. Zincir boşluğuna batıyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Yarım trabzan, tekrar yarım çektim, tekrar yarım çektim. Toplamda 3 tane oldu. Tek seferde kapattım. Bir zincirimi yaptım. Başına doladım, bir atlıyorum. Yine zincir yaptığım yuvaya batıyorum. Aynı işlemi yapıyorum. 3 tane yarım trabzan. Üçünü birlikte kapattım en sonunda. Bir zincir, sıradakine geldim. Bir defa çektim. Bir defa çektim. Bir defa çektim. Şişimin üzerinde, tığımın üzerinde 4 tane oldu. Dördünü birlikte kapattım. Bir zincir, bir atlıyorum. Ara boşluğa zincir yaptığım yuvaya. 1 2 3, üçünü bir kapattım. Bir zincir yaptım. Ara boşluğa 1 2 3, üçünü bir kapattım. Bir zincir, ara boşluğa tekrar 1 2 3, üçünü bir kapattım. Bir zincir, ara boşluğa zincir olan yere batıyorum. 1 2, üçünü bir kapattım. Bir zincir, kenar trabzanımı yapmak için baştaki sık iğnenin içine batıyorum. Burada bir tane ikili trabzan yaptım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir zincirimi yaptım, örgümü çevirdim. Bütün yuvalarda bir tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bakın baştaki yuvaya bir tane sık iğne. Hemen yanındaki yuva biraz sert olsa da oradan bir tane sık iğne. Yanındaki bir sık iğne. Her birinin üzerine bir tane sık iğne. Kafanız karışırsa eğer zaten karışacak bir durum yok. Çünkü bütün yuvalarda ilmek aldığımızda ilmeklerimiz tam gelecektir. Olur da kafanız karışırsa sayabilirsiniz. Birinci sırada kaç tane sık iğneleriniz varsa bu sırada aynı şekilde ve aynı ölçüde sık iğneleriniz olması gerekiyor arkadaşlar.
Olur da bir tane fazla yapmış veya bir tane eksik olursa hiç sorun değil. Modelinizi sökmeyin. Arada bir tane artırabilir veya fazla geliyorsa bir tane eksiltme yapabilirsiniz. Başına kadar geldim. Burada bir tane zincirimiz vardı. Bakın arkadaşlar, zincirin içine batıyorum. Burada da bir tane kenardaki sık iğnemi yaptım. İkinci rengime geçiyorum. İpimi burada bıraktım. İçinden geçtim. Bir tane zincirimi yaparak bakın arkadaşlar modelimi çevirdim. Şimdi burada hemen baştaki sık iğne yaptığımız için hemen baştaki yuvaya batıyorum. Baştaki yuvadan bir tane sık iğne yaptım. Başına doladım. İkinciyi bakın atlıyorum. Alta 3 tane trabzanımız var. Ortadaki trabzanımın belinden tutuyorum bu şekilde. İkili trabzan yaptım. Bunun yerine bir yuva olduğu için arkadan bir yuva atlıyor. İkinci yuvanın içine sık iğne yaptım. Başına doladım. Yine aynı şekilde üçüncü trabzanın belinden doluyorum. Şu şekilde belinden doluyorum. İkili trabzan yaptım. Arkadaki boşluk buradaki olduğu için arkadaki atlayıp hemen yanındakine sık iğne yaptım. Tekrar aynı şekilde sıradakine yine ikili trabzan yaptım. Bakın buradaki yuva arkadaki yuvanın üzerine geldiği için bir tane atlayıp hemen ikincisini sık iğne yaptım. Model o kadar kolay ki arkadaşlar, sadece birkaç sıranın tekrarından oluyor. Bu şekilde bakın 3 sıranın tekrarından oluyor. O yüzden kafanız kesinlikle karışmadan rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Her şekilde, yani her sırasında aynı işlem olduğu için, kaydırmalı da olmadığı için kesinlikle kafanız karışmadan çok rahat bir şekilde yaparsınız. Sıramızın sonuna kadar gelelim bu şekilde. Bir sık iğne, bir tane lastik trabzan, bir sık iğne, bunu atlattım, başına kadar geldim. Burada bu şekilde bunu kapattım. Şimdi geri dönme işlemini yapıyoruz. Bir zincirimi yaptım, modelimin arkasını çevirdim. Her bir yuvada yine bir tane sık iğnemizi yapacağız hanımlar. Öncelikle sık iğne, sık iğne, sık iğne, hepsini sıra sonuna kadar sık iğnemizi yapalım. Hiçbir şekilde yuva atlatmadan gidelim.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Burada hepsi sık iğne değil de bir tane sık iğne, bir tane zincir yapacaktık. Onu da unuttum. Şimdi bakın sıramın başındayım. Baştakine sık iğne yaptım. Bir zincir, bir atlayıp ikincine sık iğne. Bir zincir, bir atlayıp ikincisine sık iğne. Bir zincir, bir atlayıp ikincisine sık iğne. Bir zincir, bir atlayıp ikincisine sık iğne. Bunun da şey var bu şekilde. Bir zincir yaptığımız yer şu trabzanın üzerine denk gelmesi lazım. Buna da dikkat edersiniz. Şöyle sık iğne. Bir zincir, şöyle uzun olana batıyoruz. Sık iğne yaptım. Dikkat edersiniz arka yüzünde kısa olana değil de uzun olana batıyorum zincirlerimi. Bir zincir, bir atlayıp en sondakine bir tane sık iğne. Böylece modelimin başına geldim. Tekrara geçtik. Örgümü çevirdim. Bu sıranın tekrarına geçtik. Şimdi baştaki sık iğneye dokunmuyorum. 3 tane zincir yapıyorum. Bu bir tane trabzan olarak sayılıyorum. Başına doladım. Baştaki yuvayı atlıyorum. Burada zincirim vardı. Zincirin içine batıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 3 tane yarım trabzan, en sondakini üçünü bir kapattım. Bir zincir, bir atlıyor. Zincir olan yere batıyorum. Bunun tam hizasına geliyor zaten. Tekrar 3 tane yarım trabzan ve üçünü bir kapattım. Bir zincir, bir atlıyorum. Zincirin içine batıyorum. 1, 2, 3 tane yarım trabzan, üçünü bir kapattım. Bir atlıyorum. Üçüncünün içine batıyorum. 3 tane trabzan yaptım. Üçünü bir kapattım. Bir zincir, bir atlayıp ikincinin içine tekrar üçünü bir kapattım. Bir zincir, bir atlayıp ikincinin içine 3 tane trabzan, üçünü bir kapattım. Bir atlayıp zincir olan yere batıyorum. 3 tane yarım trabzan, en sonunda üçünü bir kapattım. Bir zincir, bir atlayıp zincirin içine batıyorum. 3 tane yarım trabzan, üçünü bir kapattım. Bir zincir, son yuvaya batıyorum. Bir tane kenar trabzanı oluşturdum. Bir zincirimi yaptım arkadaşlar. Yine sadece çıkışlara ve girişlere dikkat ederseniz yeterlidir. Hemen şuraya bakın bir tane sık iğne, yanındakine sık iğne, yanındakine sık iğne, her birine bir tane sık iğne yaparak geri dönüyoruz.
Sıra başına kadar geldim. Şimdi burada arkadaşlar bakın bir tane zincirimiz vardı. Zincirin içine batarak bir tane sık iğne yapıyoruz. Çünkü o kenardaki zinciri de bir tane olarak hesaplamıştık. Kapattım. Tekrar krem olan ipimi aldım. Örgümü çevirdim. <coughs> Çok özür dilerim. Örgümü çevirdim. Bir tane zincirimi yaptım. Baştakine bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bu sıranın tekrarını yapıyoruz. Bir defa doladım, hemen baştakine değil 3 tane trabzanım var. Ortadakine bir tane trabzan, arkadan bir atlayıp hemen ikincinin içine batıyorum. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde devam ediyor. Hangi rengi daha yoğun istiyorsanız o rengi de kullanabilirsiniz buraya için. Şimdi biraz daha büyük bir parçada yapıp hemen geliyorum. Kafanız karışırsa burayı geri sarıp buradan beraber tekrar devam edebiliriz arkadaşlar. Hemen büyük bir parça yaptım. Hangi rengi daha yoğun isterseniz öyle yapabilirsiniz demiştim. Bunu krem yaptım. Şurasını, bunu ise diğer rengini kullandım. Hangisi hoşunuza gittiyse onu yapabilirsiniz. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Modelimiz çok amaçlı. Nerede isterseniz orada kullanabileceğiniz bir model. Burası arka yüzü, burası ise ön yüzü. Umarım beğenmişsinizdir ve sizin için faydalı bir anlatım olmuştur. Bu aşamaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.